Gülse Birsel. Suçlular aramızda. Mahallenin bıçkın gençleri, camdan bakan teyzeler, esnaf, muhtarlar. Canım vatandaşım, iş başa düştü. Mahallede hangi kızın flörtü var, kim ne marka arabayı hangi parayla almış dedikoduları iyiydi, güzeldi. Şimdi onları bir süre kenara bırakın. Daha önemli bir konu var. IŞİD ve sempatizanları memlekette kol geziyor. Nasıl ki PKK'lı, FETÖ'cü olduklarından şüphe edilenleri ihbar etme çağrısı yapıldıysa bu potansiyel IŞİD teröristlerini de fark edip yetkililere haber verme zamanı. Şanlıurfalılar, Gaziantep'liler, Hataylılar, etraftaki bazı tiplerin neyin nesi olduğundan gayet emin ve şikayetçiler mesela. Bazı şeyler göstere göstere geliyor. Misal, Adıyaman'daki o çay ocağının kimse mi farkında değildi acaba? Adamlar dindar görünüşlü ama asla camiye gitmiyor. Çay ocağı ama gündüzleri kimse gelmiyor. Akşamları kalabalık toplanıyor, gizli sohbetler dönüyor. İçeride IŞİD bayrağı var. Üşenmeyin, neme lazım demeyin, bildirin. Demokrasiye aykırı mı? Biraz aykırı tabii. Muhbirlik mi? Biraz öyle. Öte yandan sade vatandaş olarak ne bileceksin o hücre evi gibi görünen evde oturan sakallı, cübbeli, dışarı çıkmayan, nereden geldiği ve ne yaptığı belli olmayan, kimseyle göz göze gelmeyen dört genç adamın cihatçı terörist olmadığını. Belki dindar tüccar, belki savaştan kaçmış gariban. Belki o sakallı hipster sakalı niyetine uzattı. Belli mi olur? Ama çaresiz kaldık. Ne yapalım? Şu ara özgürlük güvenlik dengesi lafını bir daha duyarsam bayılacağım. Ama var işte öyle bir şey. İdeal özgürlük güvenlik dengesi şu olmalı bence. Yılbaşında televizyon bile açmayana da sabaha kadar içip kutlayana da sınırsız özgürlük. Bu özgürlüklerden herhangi birini kısıtlamaya çalışana, kendi hayatını yaşayan insanlara lafla, tokatla, sopayla, kalaşnikovla saldırana sonuna kadar güvenlik. Artık vatandaşı şuna oy veren, buna oy veren, şöyle düşünen, böyle düşünen diye değil, suç işleyen, işlemeyen diye ayırmanın zamanı geldi. Çoktan geldi. Halkın arasına klasik kalıplarla söyleyeyim ki anlaşılsın, nifak tohumları serpen insanları kin ve düşmanlığa teşvik eden, birliğimizi bütünlüğümüzü hedef alan, nefret söylemi ve saldırı tehdidi yapan troller hakkında derhal işlem yapılmalı. İş tehlikeli noktalara varıyor, benden söylemesi. Sosyal medyaya bakarsanız ülkede herkes birbirinin boğazını sıkıyor zannedersiniz. Sokaktaysa ne böyle bir nefret var, ne bu kadar sert ve keskin bir bölünme.
Beşiktaş ve Reina saldırılarından sonra sosyal medyada alkışlayan yaratıkları gördük. Beşiktaş saldırısından sonra hepsi ensesinden yakalandı. Peki Reina'daki terörü övenler kimdir? Acaba aralarında o mesajları yazmak için bir yerlerden para alan var mıdır? IŞİD ağzıyla konuşan, laikliğe, kendi hayatını yaşayan insanlara tehdit savuran veya kendisininkinden başka partiye oy verenleri vatan haini ilan edip hakaret yağdıran çok hesap var. Maalesef bunların bazıları da partiler adına çalışan paralı troller. Medyada da benzer hedef göstermeler yapan fena halde sorumsuz, provokatör gazeteler ve gazeteciler görüyoruz. Tamam, IŞİD maşadır, üst aklın şusudur busudur eyvallah. Peki bu provokatörler kimin nesi? Başbakan Binali Yıldırım, her türlü ayrımcılığı, kin ve nefret söylemini şiddetle reddediyoruz. Terörün amacına hizmet eden kışkırtıcı paylaşımlar maalesef ülkemize, kardeşliğimize zarar veriyor. Kin ve nefret söylemi, terörü açıkça övmek ve toplumda kargaşayı teşvik etmek gibi faaliyetler hukuk devletinde suçtur dedi. Sayın Başbakan, peki trolleri ve troll kılıklı gazetecileri ne yapacağız? Bu provokatörler alttan alta gaz veriyor gazı. Vatandaşı vatandaşa, sanatçıya, gazeteciye, siyasetçiye düşman etmek, hedef göstermek, iftira atmak birinci görevleri. Ve bu provokatörlerin çoğu maaşlı. Bunların ayağı her tür medyadan kesilse ülkenin hem birlik ve bütünlüğüne hem ekonomisine harika ve şipşak bir katkı olmaz mı? Dışarı çık ve ülkenin tadını çıkar. Sevgili vatandaşım, yapma böyle. İçini karartma. Motivasyonunu düşürme. Kimseye düşman olma. Kimseyi hedef gösterme. Bu memleket hala güzel, hala güneşli, hala enerjik. Hala iyiler kötülerden daha kalabalık. Burada yaşayan insanlar Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet anlayışı sağ olsun hala bir millet. Terör mü? Daha önce de gördük. Geç. İç kutuplaşma mı? 70'lerde tillanı gördük. Geç. Ekonomik kriz mi? Ya biz neler gördük? Geç. Tabii bu yıllar için bambaşka hayallerimiz vardı. Tabii eski yılların daha huzurlu atmosferini arıyoruz. Ama nazenin hallere bütün gün vızıldanmaya, ağlamaklı olmaya da gerek yok. Topla kendini, çık dışarı. Hatta her hafta, her akşam çık. İnadına. Vapura bin, sinemaya, tiyatroya git, konserlerde takıl, soğuk ama parkta dolaş. Meydanlarda kumpir ye, AVM'lerde vitrin bak. Bir de el ele tutuşup sağlam durursak bitti. Daha parlak bir fikrin varsa onu yap tabii. Ama bence ben haklıyım ve önerim bayağı iyi. Gülse Birsel.